otuz dokuzuncu sorumuz, bir kenarın uzunluğu dört x artı bir santimetre olan kare e, şeklindeki bir kağıt ard arda iki kez katlanarak e, yeni bir kare elde ediliyor diyor. Elde edilen kareden de bir kenar uzunluğu x artı eksi bir santimetre olan kare kesiliyor diyor, atılıyor. Tekrar açtığımızda, şimdi tekrar açtığımızda bakın burası kesildi. Bunun simetriği karşısında kesik olur değil mi? Burası olur. Burada da aynı şekilde burası, burası. E, tekrar açtığımız için burası da kesik olacak, burası da kesik olacak. Aslında şöyle düşünebiliriz. Buralar yok yani artık. Şimdi e, çevrede nasıl bir değişim gerçekleşti? Bakın buna göre onu bulabiliriz. Şimdi burası yok oldu ama karşısında burası geldi. Burası yok oldu ama burası geldi. Bakın burada da burası yok oluyor artık ama burası geliyor değil mi? E, burası yok oluyor ama burası geliyor. Aynı şey bunlarda da geçerli. O zaman burada e, karenin çevre uzunluğuyla elde edilen bu geometrik şeklin çevre uzunluğu eşit olur. O da nedir? E, dört çarpı dört x artı birden karenin e, çevre uzunluğu nedir? on altı x artı dörttür. O halde e, elde edilen yeni geometrik şeklinde çevre uzunluğu on altı x e, artı dörttür. O halde doğru yanıtımız D seçeneği.